Bu bayram sizi biraz daha yoracak. Malum içinde bulunduğumuz bir grev süreci var. Benim grev süreçlerine tabii ki saygım var. Tabii ki işçinin, emekçinin kendi hakkını savunması, mücadele etmesi gayet doğal bir şey. Bu konuda da söyleyecek hiçbir şeyimiz yok. Grev süreciyle ilgili biz tek kelime dahi etmedik. Etmeye de hakkımız yok. Hukuksal ve demokratik bir süreç. Sadece saygı duyabiliriz. Bu kentte hiç kimse Cumhuriyet Halk Partisi'ni tehdit edemez. Hiç kimse hangi sendikadan, hangi yapıdan olursa olsun bu işçileri ve onların ailelerini bir koyun misali gibi ben nereye istersem oraya verir, ben istersem bu taraf kazanır, ben istersem o taraf kazanır gibi basit ve ucuz söylemlerle etkisi ve kontrol altında tuttuğunu söyleyemez. Bunun üzerine buna tepki verildiğinde de çıkıp bizim adımızı meydanlarda yuhlatmaya kalkanlara bizim bir cevabımız olacak. Kendimden geçtim. Bu şehrin Büyükşehir Belediye Başkanı'na sana çöp toplatacağım, çöpü gördüğüm zaman seni arayacağım demek tek kelimeyle hadsizliktir. Bu kentte bu halk adına, bu millet adına, bu vatandaşlar adına temsilci olarak seçilmiş, milyonun üzerinde oy almış birine bu şekilde yaklaşmak kimsenin haddi değil. Yine ismimizi vermekten kaçınan, bizi gizli faşistlikle suçlayan bir başka şube başkanımız var ki kendisi aradığında da ona da söyledim. Benim hiçbir şeyim gizli değil. Ben açık net Atatürkçüyüm. Oradan da geriye kalmayacağım. Oradan da geriye durmayacağım. Ama birileri gizli Atatürk düşmanlığı yapıyorlar. Onların karşısında durmaktan da geriye kalmayacağım. Bize toy siyasetçi demiş. Siyasetçinin toyu ya da bilmişi olmaz, tecrübelisi olmaz. Siyasetçinin ya cesur olur ya korkağı olur. Ben de durduğum yerde aynı cesaretle durmaya devam edeceğim. Her gün bir başka arkadaşımızın içeriye girdiğini duyuyoruz. Ülkede hukuka, adalete güvenimiz kalmadı. Adeta savaş suçlusuymuş gibi, adeta darbeciymiş gibi sağında solunda polisler ellerinde kelepçelerle zindanlara sokulan arkadaşlarımız var. Bizim görevimiz onları kurtarmak, bizim görevimiz bu ülkeye adaleti, huzuru ve barışı getirmek. Böyle bir süreçte yaşanan bu tehditkar ve hadsiz tavrı buradan bir kez daha kınıyorum. Hayırlı bayramlar. Bayramlar. İyi bayramlar. Bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Bayramlar. Bayramlar.